Para her geçen gün hayatıma kolayca ve doğal bir şekilde geliyor. Ben bolluk ve zenginlik için evrenle uyum içindeyim. Gelir kaynaklarım sürekli artıyor ve ben buna tamamen açığım. Hayatımda para, sevgi ve mutluluk bolluğuyla akıyor. Para bana ve çevremdekilere hizmet etmek için geliyor. Her fırsatta bolluk enerjisini çekiyorum. Zenginlik ve ferah her an hayatımda. Ben para için değerliyim ve para bana kolayca gelir. Evren bana sonsuz bolluk sunuyor. Para, sevgi ve mutlulukla birlikte hayatıma akar. Her yatırımım bana büyük kazançlar getiriyor. Para konusunda güvenli, huzurlu ve rahatım. Benim için her şey mümkündür. Para da buna dahil. Gelir kaynaklarım her geçen gün çeşitleniyor. Para hayatıma her zaman bolluk içinde akar. Ben kazandıkça başkalarına da bollukla ferah getiririm. Evrenin bana sunduğu tüm zenginlikleri kabul ediyorum. Para, başarı ve mutluluğa giden yolumda beni destekler. Bolluk ve bereket her geçen gün büyüyor. Benim için para her zaman bol ve kolaydır. Paraya olan ilişkim sevgi ve huzur doludur. Her harcama hayatımda daha fazla bolluk ve ferah getirir. Para hayallerimi gerçeğe dönüştürmek için geliyor. Benim için bolluk ve refah sınırsızdır. Her işim bana daha fazla fırsat getiriyor. Benim için para kolayca ve sürekli olarak gelir.
Gelirimin arttığını görmek beni heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. Para bana her zaman bolca gelir ve ben bunu layıkıyla kabul ederim. Zenginlik, sağlıklı ilişkilerim ve iç huzurumla birleşir. Para, sevgi ve güvenle bana doğru akar. Her zaman fazlasını alırım. Para, her geçen gün hayatıma kolayca ve doğal bir şekilde geliyor. Ben bolluk ve zenginlik için evrenle uyum içindeyim. Gelir kaynaklarım sürekli artıyor ve ben buna tamamen açığım. Hayatımda para, sevgi ve mutluluk bolluğuyla akıyor. Para bana ve çevremdekilere hizmet etmek için geliyor. Her fırsatta bolluk enerjisini çekiyorum. Zenginlik ve ferah her an hayatımda. Ben para için değerliyim ve para bana kolayca gelir. Evren bana sonsuz bolluk sunuyor. Para, sevgi ve mutlulukla birlikte hayatıma akar. Her yatırımım bana büyük kazançlar getiriyor. Para konusunda güvenli, huzurlu ve rahatım. Benim için her şey mümkündür. Para da buna dahil. Gelir kaynaklarım her geçen gün çeşitleniyor. Para hayatıma her zaman bolluk içinde akar. Ben kazandıkça başkalarına da bollukla ferah getiririm. Evrenin bana sunduğu tüm zenginlikleri kabul ediyorum. Para, başarı ve mutluluğa giden yolumda beni destekler.
Bolluk ve bereket her geçen gün büyüyor. Benim için para her zaman bol ve kolaydır. Paraya olan ilişkim sevgi ve huzur doludur. Her harcama hayatımda daha fazla bolluk ve ferah getirir. Para hayallerimi gerçeğe dönüştürmek için geliyor. Benim için bolluk ve refah sınırsızdır. Her işim bana daha fazla fırsat getiriyor. Benim için para kolayca ve sürekli olarak gelir. Gelirimin arttığını görmek beni heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. Para bana her zaman bolca gelir ve ben bunu layıkıyla kabul ederim. Zenginlik, sağlıklı ilişkilerim ve iç huzurumla birleşir. Para, sevgi ve güvenle bana doğru akar. Her zaman fazlasını alırım.